Kamera arkasında dört kişi var. Keşke bütün videoları böyle çeksem. Beni keşke hiç yalnız bırak. Neyse arkadaşlar, hepiniz Eğitim İrlanda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Dublin Business School'u sizler için gezeceğiz. Ortak alanlarını, sınıfları vesaire, yani pandemiden dolayı nereler kapalı değilse oraları çekip sizlere göstermeye çalışacağız. Onun dışında burada yüksek lisans okuyan Dilara, lisans okuyan Bartu ve tabii ki de Sinan'dan detaylı bilgiler alacağız sizler için. Dublin Business School bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulmuş ve Dublin'in en eski özel üniversitelerinden bir tanesi. Geri kalan detaylar videonun devamında.
Zaten son kısımda unuttum. Ya öyle oldu.
Ne diyeyim peki şimdi yani?
Tim alan ee, Bartu, Dilara.
Söyledim mi? Söyledi Dilara, evet, söyledi.
Biliyorum ben hiç konuşmayacağım.
Sinan ya! Ay Sinan hiç dinlemiyor ki ya. Ne söylesem onları söyle, bunları söylüyor. Zaten söyle. Keyifli seyirler. Ee, görüşürüz.
Olmaz.
Merhaba arkadaşlar, D B S'e hoş geldiniz. Merhaba. My name is Iona Quinn and I'm the president of the Student Union at Dublin Business School. The Student Union is a group of students that represents all students. Um, the Student Union creates loads of different events. We have events ranging from welfare talks to Friday nights, bingo loco. We do walks on Saturdays. All of the events you can think of, we probably have them and do them. Um, then we have a lot of clubs and societies. Um, honestly, there's a club and society for anyone, um, ranging from the business society to the music society, the arts and crafts society. Um, we then have loads of clubs and sports. So we do rugby, we do football, we do cricket, you name it, we probably have it. So in the Student Union, we have four branches. We have the education team, which will look after anything to do with education pretty much, um, like class reps and stuff.
Uh, we then have the welfare and equality team, which will look after your welfare, well-being. They create loads of workshops and talks, roundtables. Then we have the marketing team that helps, um, create really good content for our Instagram page that you should all follow. Um, and we're gonna create m-, way more videos that will be entertaining. And then we have the student life team, which create, um, events, walks. Um, we're the, the, the fun of the of the team. <laughs> um, we have had in the past loads of different kinds of events. On Saturdays, we do walks, swims in the Irish Sea, very cold, but worth it. Uh, on Fridays, we have those big, big Fridays events. We had bingos locos, karaoke nights. Um, so last year being a weird year with COVID and everything, we had to move all of our events onto Zoom and being fully virtual. And um, this year we're hoping to go back to an in-person. And this summer we're starting with loads of walks and stuff like that. Last week we were on paddle boards, so we're doing as many in-person events as possible next year. So that's it from me. Hope to see you all next year in D B S, the best place to be. And hopefully we'll see you jumping in the cold Irish Sea. So görüşürüz!
Hoş geldin Dilara'cığım.
Ay böyle, böyle konuşamam ki seninle seninle.
Ama yayındaki gibi ol dedin.
Ama işte sen YouTuber'lık o havanla işte.
Aa, hoş bulduk deyip sarıl bana. Hoş bulduk ya.
Yapamam. Olmaz.
Bugün Dublin Business School'dayız ve bizim öğrencimiz aynı zamanda Dublin ofisinden e, Dilara Ülker e, konuğumuz olacak. Bu okulda yüksek lisans yapıyor kendisi ve ona merak ettiğimiz okul hakkında birkaç soru soracağız izninle.
Tabii ki.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Yayınımıza da katılmıştı. Şimdi YouTube kanalımıza da katıldı. Ben çok mutluyum.
Teşekkürler, o benim.
Sen çok mutluyum. <laughs>
<laughs> Yok, gayet mutluyum, gayet mutluyum ben.
Bize okulun hakkında hani beğendiğin yönleri, nasıl buraya gelmeye karar verdin, olumlu tarafları, olumsuz tarafları, öğrenciler için yapılan aktiviteler bize anlatabilir misin?
Ya öncelikle nasıl karar verdiğimi söyleyeyim istersen. Genel olarak hani bölümden bölüme, hani Türkiye'de bile her okulda farklılık gösterebiliyorsun. Hani en iyi okul olması bir okulun o bölümde de iyi olacağı anlamına gelmiyor. Ben dijital marketing yapıyorum. Yani dijital pazarlama üzerine yüksek lisans yapıyorum. Ve bu alanda en çok adını duyduğum, iyi olduğunu bildiğim okul Dublin Business School'du. Benim yani tercih etmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Şu ana kadar gayet iyi gidiyor. Hani derslerin içerikleri e, sürekli güncelleniyor. Benim iki sene önce burada yüksek lisans yapan arkadaşımla aynı dersleri almıyorum şu anda. E, o güzel bir şey. Çünkü e, hani neye ihtiyaç olduğunu da takip ettiklerini gösteren bir şey. Ki dijital pazarlamada da bu bayağı önem taşıyor diye düşünüyorum.
Peki bize okulun güzel taraflarından, yani senden. <laughs> Okulun güzel taraflarından ve aktivitelerinden bahseder misin? Yani pandemide mesela online'da online ders gördünüz ya, o zaman bile birçok şey yapmışsınız diye duydum ben.
Aynen.
Biraz da onları anlatabilir misin?
Aynen öyle. Ee, okulda bir e, öğrenci birliği var. Ee, ve gerçekten iyi çalışıyorlar diye düşünüyorum. Ben hani e, daha önce canlı yayında da bahsetmiştim aslında. Bu filmlerde gördüğümüz öğrenci birlikleri, aktiviteler, işte merchler, hani hepsine sahipler ve bunları bütün hani olanaklarını öğrencilere daha iyi bir okul hayatı sunabilmek adına kullanıyorlar benim gördüğüm kadarıyla da açıkçası. Şu anda hibrit sistem dedikleri bir sistemde okula geliyoruz bu arada. İşte sınıfın nüfusuna göre işte bir grup ya da iki grup ya da üç grup hani değişiyor.
Hı hı.
Her hafta farklı bir grup okula geliyor. Diğer grup online devam ediyor.
Hı hı. Mesela direkt online'da kalmak istesen kalabilir miydin?
Online'da kalmak isteyenler kalıyorlar.
Hı hı.
Hani online'da da çünkü sürekli ders kaydı da yapıldığı için, hani canlı şekilde hani sınıfta yapılan ders online'da olduğu için online'da kalmak isteyenler de kalabiliyorlar tabii ki, bu zorunluluk değil. Sadece online'dayken bile öğrenci birliğinin yaptığı aktiviteler haftada iki üç gün yaptığı böyle Zoom aktiviteleri oluyordu. İşte yarışmalar düzenleniyor, eğlenceler yapılıyor. Ee, ve beni gerçekten okul hayatına alıştırdı tekrar.
Hı hı.
iki bin on iki yılında ben üniversiteden mezun oldum. Okulla
Many many years ago.
yani o moda tekrar girmeme çok yardımcı oldu. İşte her salı günü saat on birde kahve çay e, organizasyonu var. Döndüğümüzden beri yine her hafta bir organizasyon düzenliyorlar. İşte iki hafta önce resim ve şarap etkinliği vardı. Kayaking etkinliği yaptılar. E, çömlek aktivitesi var. Ve bunları gerçekten çok uygun fiyatlarla, hani bir fiyat veriyorlar aslında ama çok da uygun fiyatlar. Hani kayaking için mesela on beş euroydu fiyatı ve içinde işte öğlen yemeği de dahil.
Hı hı.
Bu resim ve şarap için beş euro aldılar ve bütün hani ihtiyacımız olan her şeyi şarap dahil onlar sağladılar.
Hı hı.
Şu anda içinde bulunduğum okulda, yani D B S'te e, gayet memnunum açıkçası.
Peki biraz eğitiminden bahsedebilir misin bize? Zorluk derecesine vesaire. Çok ödevleriniz, görevleriniz vesaire oluyor mu?
Dijital marketingden hani spesifik olarak vereyim. Diğer bölümlerde dediğim gibi değişebiliyor.
Hı hı.
İlk dönem dört dersim vardı. Sadece birinden sınav olduk. Ee, ve o da sadece geçme notunun yüzde yirmisini etkiliyordu bu arada. Diğer bütün derslerimiz e, yaptığımız projelerle hani derecelendiriliyor.
Hı hı.
Ona göre dersi geçiyoruz ya da geçmiyoruz. Ee, hani herhangi bir sınav uygulaması yok bizim bölümümüzde. Ee, her dönemde dört dersim var benim. Ee, bir tanesi sadece ortak ders bu arada. O da e, araştırma yöntemleri dersi.
Haftada kaç gün geliyorsun okula? Hangi ha, saat kaçta başlıyor, kaçta bitiyor?
Haftada üç gün. Haftada üç gün geliyorum. Ders saatleri değişiyor.
Hı hı.
Ee, Yani geçen dönem dokuzda başlıyordu bütün derslerim. İşte dokuzdan on bire bir ders, işte on ikiden ikiye bir ders şeklindeydi.
Hı hı.
Bu dönem yine üç gün geliyorum okula.
Çok aşırı yoğun değil yani. Sana çalışmana ve kendine vakit ayırabiliyorsun.
Çok aşırı, aynen çok aşırı yoğun değil. Ee, hani zorluk kısmını sordun. Zorluk kısmını da şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bizim Türkiye'de alışık olduğumuz gibi bir sistem değil. Hani yapayım ödevi de geçeyim değil. Verdikleri ödevler diyeyim, e, uzun soluklu ödevler. Bir kere de yapayım, bitireyim, hani geçeyim gitsin gibi ödevler değil. Ee, hani bütün dönem boyunca üzerinde çalışman gereken, son dakikaya bırakamayacağın şeyler açıkçası.
Hı hı. Teşekkür ederim. Verdiğin güzel bilgiler için bizleri ve arkadaşlarımızı aydınlattın.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Teşekkürler.
Evet, Batı, Bartu'nun boyuna göre ayarlamaya çalışıyoruz. Çıkıyor mu ikisi aynı karede?
Çıkıyor.
Ben sınırda kalıyor olabilirim.
Biraz zorlanıyor kamera.
Biraz
<laughs>
sıfır nokta beşte çekiyoruz şu an.
ben tam ortanızda olsam.
Birazcık şöyle dursam.
Daltonlar.
Daha tonlar var.
Dilara gözüküyor mu bu arada? Dilara ses gelmiyorsa ben senin Bartu konuşunca sana <laughs> söyleyebilirim.
Dilara.
Ee, Bartu.
Sinan oradan bir sandalye.
Tamam, artık başlıyoruz. Bartu'cum hoş geldin kanalımıza.
Hoş bulduk.
Bartu burada lisans okuyor. Dilara yüksek lisansta. Şimdi lisans hakkında Bartu'dan birkaç bilgi alacağız. Ne zaman başladın? Lisanslar kaç yıl sürüyor? Hangi bölümdesin? Buraya gelmeye nasıl karar verdin? Neden bu okulu seçtin? İşte sosyal aktiviteler neler? Sıkılıyor musun? Memnun musun? Bize birazcık buranın yaşantısından bahsedebilir misin?
Ee, benim eğitimim e, Şubat ayında başladı. üç yıllık bir program. Şey, işletme öğrencisiyim bu arada. Ee, burayı tercih etmemin sebebi başka ülkeleri de düşündüm en başta. Hani Türkiye'de okumaya çok sıcak bakamadım. Ee, buraya gelmemin sebebi dilin İngilizce olması. Ee, dışarıda hani e, çalışma imkanı oluyor. Yani çoğu ülkede bu yok. Neredeyse hiçbirinde yok denilebilir. Ee, ekstra dil için bir efor sarf etmeme gerek kalmadı.
Hı hı.
Dil sınavından geçtikten sonra da hani buraya geldim. Yani şu an ilk yılım, dersler çok e, yoğun değil. Düzenli bir şekilde devam ettiğinde ekstra böyle aşırı seni yoran bir şey yok.
Hı hı.
E, aktivite olarak e, işte okulun düzenlediği bu pandemi sürecinde hani insanların biraz daha morali yerine gelsin, düşmemesi adına kayak etkinliği oldu mesela.
Hı hı.
Şimdi e, çömlek etkinliği. Yani
Peki haftada kaç gün dersin oluyor? Kaçta başlayıp kaçta bitiriyorsun?
hı hı. Ya haftada toplam üç buçuk gün hani okulum oluyor. Ee, on sekiz saat e, sanırım. O tarz bir şeye denk geliyor.
Hı hı. Teşekkür ederim. <laughs> Peki bölümünün dışında seçmeli dersleriniz var mı?
Hı.
Onlar nasıl oluyor?
Ee, şu an seçmeli derslerim yok. Yani ben ders seçmedim. İkinci dönem nasıl olur bilmiyorum.
Hı hı.
Belki bazı dersler e, ayıklanabilir. Yani tam işletmeye yönelik bir sürece sokabilirler bizi.
Hı hı.
Ama şu an işte mesela bilgisayar dersi var. Hani bu şey anlamından da bayağı güzel. Yani mesela bir işletme sahibi olduğunda mesela hangi programları nasıl kullanabileceğine dair o en ufak ayrıntısına kadar öğretiyorlar.
Hı hı.
Yani şu an o.
Hı hı. Peki boş zamanlarında neler yapıyorsun?
Ya şu an boş zamanlarımda etraf e, yavaş yavaş açılmaya başladı. dört aydır buradayım ama bir şey yapamadım. Hani fitness'a e, gitmeye devam ediyordum.
Kafeler açıldı. E, dış alanlarında otur, oturma izni var şu an.
Hı hı.
E, yüz yüze eğitime hani okul başladığı zaman böyle açıldığında pandemi süreci tamamen bittiğinde okulun mesela spor takımları var. İşte futbol, kendi oynadıkları rugby, kriket sanırım, e, basketbol takımları falan var.
Hı hı.
Onlara da e, bir denemeyi düşünüyorum.
Bartucuğum, çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için. Bizi aydınlattın. Arkadaşlarımız da öyle. Ağzına sağlık.
Teşekkür.
Aa Sinan, yine iki haftadır hayırdır?
Yine ben. Kilo vermişsin.
<laughs> İki günde hemen kilo vermişim.
<laughs> Aynen.
Evet, teşekkür ederim. Böyle.
Hamburgerleri eritmişsin en azından.
Evet, tamam. Saçını kestirmişsin, çok güzel.
Sorular, sorular geldi, gördün mü? Gerçekten üç tane hamburger yedi mi diye.
Evet gördüm. Benim üç tane, gerçekten üç tane hamburger yediğini düşünen arkadaş olmuş olabilir. Mümkün bu ama yemedim. Sinancığım hoş geldin tekrar. Her hafta seni burada görmek çok güzel. Umarım önümüzdeki haftalarda da görürüz.
Çok teşekkür ederim. Diğer üniversite tanıtımlarıyla muhtemelen devam ediyor olacağız.
Evet, beraber olacağızdır. Bize bu okul hakkında detaylı bilgiler verebilir misin?
Dublin Business School buranın en eski özel üniversitelerinden birisi. Aynı zamanda geçen hafta Griffith College'da da söylediğimiz gibi bu üniversitenin de Q Q I denkliği bulunmakta. Yani İrlanda hükümetinin işte bu belli bir kurum var. Üniversiteleri e, inceleme alıyor ve onlara bir denklik veriyor. E, bu denkliğe sahip e, Dublin Business School'da ve Avrupa'da ve bütün dünyada e, geçerli bir olan, geçerli olan bir diplomaya sahip olacaksınız mezun olduktan sonra. Ve e, öğrencilere sundukları işte işletme, business, dijital marketing, computing, data analytics gibi bölümleriyle öğrencilerin çok popüler tercih ettiği okullardan birisi. Ee, özellikle son yıllarda Türkiye'de dijital marketing alanının gelişmesiyle birlikte Dublin Business School'daki dijital marketing alanına çok fazla talep oluyor. Aynı şekilde İrlanda'da Data Analytics bölümünün çok popüler olmasından dolayı işte mezuniyet sonrasında bulunabilecek iş olanaklarının fazla olması vesaire, e, Data Analytics bölümü de burada çok fazla tercih ediliyor. Ee, öğrencilerin genelde memnun kaldığı, e, Dilara ile Bartu da anlattı, çok fazla e, hani zorlanmadan e, mezun olabilecekleri üniversitelerden birisi. İyi bir üniversite. De, lisans bölümleri dokuz bin sekiz yüz elli euro. E, da, master programları da on iki bin beş yüz ile on üç bin beş yüz euro arasında değişiyor. Ama bunların aynı şekilde burs olanakları da bulunuyor. Full offer aldıktan sonra otuz gün içerisinde depozito ödemeleri halinde lisans bölümlerinde beş yüz euro, master bölümlerinde ise bin euro indirim oluyor. E, ama diğer bir şartta paranın geri kalan tutan tamamını e, programa başlamadan önce ödemek gerekiyor. Şimdi İrlanda'da bulunan öğrencilerin taksit seçeneği olduğu için öğrenciler bazen bu bursu bırakıp taksit yapmayı tercih ediyor. Ama Türkiye'deki öğrenciler zaten e, vizeye başvururken tamamını ödemesi gerektiğinden dolayı böyle bir seçenekleri çok fazla bulunmuyor. Onun için e, offer geldikten, full offer geldikten sonra otuz gün içerisinde depozito ödemelerini veya ücreti tamamını ödemelerini tavsiye ederim. Yani bu noktada burs alabilmeleri adına. E, Full offer dedim. Full offer'da hani dil belgesi vesaire, diploma, transkript her şey tamamen sunulmuş halde oluyor. Ee, biz genelde öğrencilerimize hani dil belgesi olmasa bile başvurmalarını tavsiye ediyoruz. Hani bakalım kabul alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz? Ondan dolayı e, şartlı kabul gelebiliyor. Ondan sonrasında şartlı kabul aldıktan sonra dil belgesini sunup full offer'a e, geçiş yapabiliyorlar. Demin bahsettiğim e, burs için full offer'ın gelmesi gerekiyor. Zaten şartlı kabul e, alındığında okulun herhangi bir banka bilgisi falan paylaşılmamış oluyor offer'da. Bu şekilde e, okuldan e, kabul alabilmek için bütün bölümler altı istiyor I E L T S'ten veya işte bu sene Duolingo'dan doksan beş veya bunun eşit herhangi bir puanı, herhangi bir sınavdan puan istiyorlar. Cambridge olur, T A I olur vesaire. E, lisans not ortalamanız hani normalde iki yirmi, iki otuz, iki otuz olma, üstünde olması tavsiye ediliyor ama e, yine de hani daha düşükse bile başvurmanızı tavsiye ediyorum. Yani başvuru, başvuru ücretsiz olduğu için zaten başvuralım bakalım hani e, olumlu geliyor mu gelmiyor mu şeklinde. E, business bölümlerinde ve dijital marketing bölümünde e, C V ekstradan ekleniyor. E, C V eklememiz e, gerekiyor. Transkript, diploma, e, demin söylediğim gibi işte dijital marketing bölümlerinde e, C V, pasaport, İrlanda'da ise G N I B gerekiyor. Dil belgesi de şartlı kabulle bağlı olarak e, gönderebiliyoruz. Direkt varsa gönderebilirler. Dediğim gibi I E L T S'ten altı e, talep ediliyor. Herhangi bir alt bant gerekmiyor. Hani alt bantın işte doksan olması, doksan beş, özür dilerim, Duolingo üstünden doksan doksan beş olması veya işte I E L T S üstünden beş buçuk beş olması gerekiyor gibi herhangi bir kısıtlama bulunmuyor. Ee, dil puanından istenilen puanın bir puanı düşüğünü alırlarsa, yani altı talep ediliyor. beş buçuk almaları durumunda da e, kısa dönemli bir İngilizce dil eğitimi oluyor ve bunun ücreti bin euro. E, bunu da Dublin Business School'dan alabilirler. İrlanda'da bulunan öğrenciler için okulun kendi sınavı var. Bu sınavı alabilirler. Haftanın genelde iki veya üç günü oluyor. Zaten başvuru yaptıklarında e, bizimle iletişime geçerlerse zaten e, dil sınavlarının ayarlanması konusunda da onlara yardımcı oluyor olacağız. Dil sınavını alabilmeleri için ilk önce başvurunun gerçekleştirilmesi gerekiyor tabii ki. İrlanda'da bulunan öğrencilerin okulun kendi İngilizce sınavına girebileceğini söylemiştik. Aynı zamanda burada bulunan öğrenciler okuldan full offer aldıktan sonra eğer çalışıyorlarsa e, bankadan kredi başvurusunda da bulunabiliyorlar. E, bankaya direkt ister gidebilirler, ister arayabilirler. Korona döneminde daha çok aramaya döndü e, bu sistem. Aradıkları zaman bir saat iki saat içerisinde eğer payslip'ler ve full offer'ları varsa e, kredi çekebiliyorlar. E, kefilsiz bir şekilde altı aya e, altı bin euroya kadar e, kredi çekebiliyorlar. Maksimum beş yılda bunu geri ödememiz gerekiyor. altı bin euroyu bir yılda geri ödeyeceksek ortalama olarak e, altı bin euro altı bin iki yüz elli altı euro olarak geri ödüyoruz. Yani kredi faizi çok düşük. iki yüz elli altı euro gibi faiz olmuş oluyor. Veya beş yıla böldüğümüzde de yaklaşık olarak bin iki yüz bin üç yüz euro E, ekstradan e, faiz ödüyoruz. Hani e, çok çok düşük. Türkiye'ye kıyasla çok fazla düşük. E, böyle bu şekilde bir e, şey yapabilirler eğer ödemekte zorlanır, zorlanacaklarsa eğer.
Diye düşünüyorlarsa.
Evet. E, zaten şeyde e, örnek veriyorum. A I B'nin bu arada sitesine de girip de direkt denebilirler. A I B e, Student Loan yazınca direkt ilk sayfadan e, girip işte kaç bin euro çekecekler, kaç yılda geri ödeyecekler, haftalık mı, aylık mı, her şey, bütün ayrıntıları görebiliyorlar. Hani bu da öğrenciler açısından çok büyük bir avantaj. Özellikle İrlanda'da bulunan öğrenciler açısından. E, Türkiye'deki öğrenciler hiçbir şekilde e, kredi çekemiyorlar. Aynı şekilde taksit seçeneği de bulunmuyor. Bunu da tekrardan hatırlatmış olayım.
Çok teşekkür ederim. Sen de çok güzel ve e, detaylı gerekli bilgiler verdin. O zaman veda edebiliriz artık.
Evet. E,
Biz siz etmeyin.
bir sürprizimiz varmış sanırım.
<laughs> Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Likelamayı, abone olmayı ve güzel yorumlar yapmayı ne yapıyorlar?
Sakın unutmuyorsunuz.
Unutmuyorsunuz.
Unutmuyorsunuz. Dublin'den sevgiler.